Dünyadaki gelişmeler bizi ilgilendiriyor mu? Elbette merak ettiğimiz haberlerden dolayı kahvede, sağda, solda, misafir ziyaretlerinde ya da misafirle gittiğimiz yerlerde sohbet ederken elbette ki konuşalım diye biraz ilgilendiriyor. Ama daha da önemlisi ülkemizde bizim kendimize göre gündemlerimiz var ki bunlar bizi çok daha yakından ilgilendiriyor. Bu bakımdan şöyle şehrimize dönecek olursak geçtiğimiz haftalarda iktidar partisi yani AK Parti'nin Manisa'daki mevcut ilçe başkanlarından istifa edenler vardı. Kimisi bunlar görevden alınacaktı ama istifa <laughs> ettiler deseler de bizi ilgilendiren o boyutu değil, istifa ettiler. Hele ki yerel seçime giderken ve doğal olarak bunların yerine kimler gelecekti diye merakla bekleniyordu. Dün gece itibariyle Ankara'daki temayülün ardından mülakatlarda belirlenen isimler şöyle gelişti. Özellikle not aldım. Ahmetli'de Salih Tekeli, Demirci'de Nurullah Akgün, Gördes'te Halil Erden, Kırkağaç'ta Mustafa Sevgen, Köprübaşı'nda Hüseyin Ali Korucu, Soma'da Egemen Bülent Türkmen ilçe başkanı olarak atanırken iki tane ilçe kaldı. Bir Salihli, iki Şehzadeler. Bunların henüz ilçe başkanları atanmadı. Aynı zamanda AK Parti'nin Manisa Kadın Kolları Başkanı da bilindiği üzere istifa etmişti. Onun da yerine henüz herhangi bir başkan atanmadı. Bunlar ileriki dönemlerde atandığı zaman yine bunları da sizinle paylaşmaya gayret göstereceğiz. Tabii ki bu söylediğim isimleri partinin yönetimdekiler, partiyle yakından ilgilenenlerin haberleri var. Ama biz de size kamuoyunda merak edilen çevrelere ulaştıralım diye bunları söyledim. Tabii dün itibariyle söylemiştim. Bahadır Yenişehirlioğlu Manisa'ya döndü. Geçmiş olsun demiştik. Hastalığını geçirmiş olduğu trafik kazasından dolayı iyileşti. Sağlığına kavuştu, geldi. Bugün itibariyle Akhisar'da eşini, dostunu, akrabasını ziyaret edip oradaki yakın dostlarıyla istişarede, sohbette bulundu. Sonra da esnafla bir takım ziyaretlerde bulundu. Manisa'daki ziyareti sırasında valiyi, emniyet müdürü, rektörü ziyaret edecek. Daha sonra partilerle bir araya gelecek ve burada bir basın toplantısı yapılacak. Basın toplantısının ardından partilerle bir görüşme yapacak. Partinin bir anlamda istişare toplantısı olacak. Yönetimle mi olur? Yönetime etki eden ilçe başkanları ya da ilgilendiren eski yönetimden yeni yönetimden kimler gelir kimler gider, o partinin içerisindeki kendi işleri. <laughs> O bizi ilgilendirmiyor. Ama enteresan bir şey ki Basın toplantısına Tamer Akkal'ın haricinde Mücahit Arınç ve Murat Baybatur da katılacakmış bu basın toplantısına ve devam eden istişare toplantısına. Ben ilk defa bu vekillerin bir araya geldiğini görüyorum ama burada tabii istişarenin sonucunda ne olur ne olmaz bilmem ama şu gerçek var ki AK Parti iktidar partisi olduğundan dolayı söylüyorum. Abicim Manisa'nın yatırıma ihtiyacı var. Manisa'nın eksikleri var. Gediz Kavşağı dediğimiz yerde Akhisar bağlantılı olan yerdeki trafik keşmekeş, bir saat iki saat bu yaz sıcağında bekleyen insanlar, on dokuz Mayıs stadyumunun durumu var. İşte üzüm üreticisinin Gölmarmara Gölü'nün kuruması, Gördes'te Akhisar arasındaki bağlantılı karayolunun durumu ne olacak? İlçelerin içerisindeki bir anlamda bekleyen yatırımlar ne olacak, ne bitecek? Bunlar elbette ki sizlerin de merak ettiği üzere soracağız. Bunlar tabii kamuoyu adına bizim soracağımız şeyler. Bunun haricinde şöyle bir göz atacak olursak Manisa'da toplu ulaşımda devrim olmuş. Manisa'nın merkezinde Akgedik toplu konutlarının oradan en direkt bir otobüs seferi düzenlenmiş şehir hastanesine varıncaya kadar. Şimdi bu söylenmişken ben şunun altını çizmek istiyorum. Manisa Ulaşım Dairesi, yani Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesinde bulunan U K O, U K O ne neyse ismini de bilmiyorum. U K O M öyle bir şey var. Ulaştırmayla ilgilenenin daire başkanlığı. Bunu niye söylüyorum? Ya Manisa'nın ulaşımında ciddi paralar alıyorsunuz. Yani yirmi lira civarında bir toplu taşımaya ödenen para var. Bak şimdi. Soma'dan gelen otobüsler, belediye otobüsleri, halk otobüsleri abicim otogarlara giriyor. Akhisar'ınkine giriyor, Manisa'nın merkezindekine giriyor, Salihli'ye giriyor, Turgutlu'ya giriyor, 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 giriyor. E bunlar her girdiğinde para veriyor be kardeşim. Ondan sonra toplu ulaşımda niye bu kadar yüksek fiyat var? Al işte senin otogara giren paralardan kestiklerinden. <laughs> Bundan dolayı yükseliyor. Abicim bu millete toplu taşımayı ucuz yapabilmenin yöntemleri var. Petrol pahalı, mazot pahalı, benzin pahalı. Bunlardan dolayı otobüs firmaların, halk otobüslerinin sahipleri zam yapar. Baş göz üstüne. Buna kimsenin itiraz ettiği yok. Mazota her gece zam geliyorsa o adam da altı ayda bir senede bir zam yapar. Buna kimsenin itiraz ettiği yok. Ama otogarlara girip çıkmasından dolayı para verdikleri için sonra bahane ettikleri mesela altmış beş yaşın üzerindeki adamlar bedava geziyorlar. E kardeşim bunu iyileştirmek Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin işi. Yani bununla ilgili çözümü bunlar üretecekler, bunlar çözecekler. İstanbul Büyükşehir değil mi? Kocaeli Büyükşehir değil mi? Bursa Büyükşehir değil mi? İzmir Büyükşehir değil mi? Ya sen İzmir'de Çeşme'den oradan buradan gelenler giriyor mu girmiyor mu, garaja para veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum ama sen verdirtme, sen çöz bu işi. Bunun emsali örneği var mıdır yok mudur? E vardır kardeşim. İstanbul'da dakika başı ilçeden ilçeye gelir, gelir. Esenyurt'tan giderken Güngören'e gireceği zaman otogara girip para mı veriyor yani? Akıl var, mantık var. Bunun çözümü olabilir.
Büyük şehir olayı başka, bütün şehir olayı başka. Bütün şehirden kastımız iki bin beş yılında İstanbul Kocaeli örneğinden sonra bu iş orada örnek teşkil etti. Diğer büyükşehir belediyelerde bütün şehire döndü ve bu iş çözüldü. Bu işi çözmek Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin işi. Ben söyleyeyim kardeşim, yazık günah bu insanlara bak. Perperişan oluyorlar. Adam Soma'dan çıkıyor Akhisar'daki garaja, garajdan oradan çıkıyor buradaki garaja. Yazık günah insanlar. Yani bunun tam detayını, teferruatını bilmiyorum ama ya bunu çözmek de ulaşımdan ilgili. Bak burada diyor ki Manisa'da toplu ulaşım devri. Eğer Akgedik'ten hastanenin oraya kadar, şehir hastanesinin oraya kadar çözdüğüne göre diğerlerini de çözebilme şansınız var. Yani yazık günah bu insanları mağdur etmeyin. Yani bu işi çözebilecek Manisa Büyükşehir Belediyesi'ymiş. Ya bunu bir, ya Cengiz Ergün'e anlatın be kardeşim, daire müdürleri. Cengiz Ergün halden anlayan bir adam. Bak samimi söylüyorum. Gidin Cengiz Ergün'e deyin ki ya başkanım böyle böyle bir durum var. Cengiz Ergün diyecek ya sizin aldığınız para ayıp değil mi? Bilmiyordur çünkü. E, teknik olarak kalkıp da senin kadar ilgilenecek hali yok. O yüzden başkan zaten. Siz mevcut durumu gideceksiniz, söyleyeceksiniz, anlatacaksınız. Bu adam da talimatı verecek, çözeceksiniz. Bu iş böyle yani. Gidiyorsunuz üzüm üreticisine kertel dağıtıyorsunuz, örtü dağıtıyorsunuz. E adama sorarlar bize de ulaşımda indirim yap be abi. <laughs> Öyle yani, adam öğrenci bilmem oradan oraya yirmi lira yirmi lira abi. Öyle toplu taşıma da kolay değil. Adam Soma'dan geliyor otogarda iniyor, oradan bir de dolmuş parası veriyor, geliyor hastaneye kadar. E Ulaşım Daire Başkanı'nın bundan haberi var mı? Yok. Nasıl olsun? Adam üniversite yıllarının yıllarından bu yana bir daha da otobüse binmemiş, altında araba. Zırt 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 gidiyor geliyor. Bu işi çözmek de sizin üstünüze vazife. Vali Ünlü Jandarma Komutanı emniyetlerden bilgi almış. AK Parti ilçe başkanları belirleniyor dedik zaten biz de. Onun haricinde diğer haberlere Hürşit Gazetesi'ne de bir göz atalım. Yunus Emre Gençlik Merkezi için imzalar atılmış, hayırlı uğurlu olsun. Kay, kaymakamlar değişmiş, aktarmasız gidilebilecek diğer haberler gibi bir başka programda görüşelim.